Antalya ve Muğla'daki orman yangınlarının kontrol altına alınması ve yaralarının sarılması amacıyla tüm Türkiye tek yürek oldu. Yangının kontrol altına alınması için ilk andan itibaren ilgili birimlerini bölgeye görevlendiren Manisa Büyükşehir Belediyesi, hayvancılıkla uğraşan vatandaşları da unutmadı. Bu kapsamda yangından zarar gören üreticinin acil yem ihtiyacını karşılayabilmek amacıyla Büyükşehir Belediyesi, Marmaris, Milas ve Manavgat'taki üreticilere toplam 45 ton yem gönderdi. Uğurlama törenine Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Yılmaz Usta, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya, Salihli Muhtarlık İşleri Müdürü Orçun Abalı da katıldı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak yangının ilk gününden itibaren yangın bölgesinde İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerimiz yangın söndürme faaliyetlerinin içerisinde direkt yer alıyorlar. Yol Daire Başkanlığımıza bağlı iş makinelerimiz yangın bölgesinde, yardım sevk araçlarımız yangın bölgesinde ve yangının ilk gününden itibaren yangının söndürülmesi için elimizden gelen desteği Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde ve oradaki afet koordinasyon kriz merkezleriyle işbirliği halinde yapmaya çalışıyoruz.